Aksa Süper Lig'de 5. hafta mücadelesi Hamitköy'ün konuğu Türk Ocağı Hamitköy Esat Erdoğmuş stadında oynanıyor karşılaşma. Karşılaşmanın hakemliğini Osman Özpaşa, yardımcılıklarını Yusuf Bakar, Emre Çevikdal ve 4. hakemliğini İsmail Ercan üstleniyor. Zorlu mücadele, her iki takım da acilen puan toplamak istiyor ve maça Hamitköy'ün vuruşuyla başlanıyor. İleriye atılan top, ilk atak Hamitköy'den. Mehmet Çil orta sahada topla buluştu. Baskı var Türk Ocağı futbolcusundan. Cevdet. Mehmet Çil'in yan topu. Riskli bir top. Kaleci Tolga ayağından açtı. Doğukan kazandı. Doğukan ceza sahası içerisinde pasını verdi. Remzi vuruşunda İbrahim Güler. Yine İbrahim Güler ikinci kez yine Remzi vurdu ancak mutlak bir gol önlüyor Hamitköy savunması. Türk Ocağı atak başladı mücadeleye. Doğukan vuruşunda defanstan Mert önlüyor. Dönen top savunma araya girdi. Türk Ocağı maçın başında etkili gol bulmak istiyor Girne temsilcisi. Orta alanda Doğukan yine günün etkili ismi, pasında Kandi. Kandi içeriye sokuldu. Kandi vuruşunda kaleci Tolga iyi yer tutuyor. Hamitköy kalecisi geçtiğimiz hafta cezalıydı. Kaleyi Batuhan almıştı. Türk Ocağı uzun çıkıyor. Savunmada İbrahim karşıladı. Cevdet'in pası Remzi'ye doğru. Dani Remzi mücadelesi. Remzi'de kaldı. Remzi pasını içeriye çeviriyor. Savunmada Serhat. Dönen top Doğukan vurdu dışarıya. Mutlak bir gol pozisyonu. Doğukan'la yararlanamadı Türk Ocağı bu dakikada. Ataklar devam ediyor Türk Ocağı'nda. Mehmet Uçar ortasını yaptı içeriye. Savunmadan sekti. Dönen top Cevdet vuruşu, kaleci Tolga mükemmel çıkardı. Cevdet'in vuruşu, iki güzel hareket izledik. Türk Ocağı gole yaklaştı ancak kalede başarılıydı Tolga. Bu pozisyonda Hamitköy faul kazanıyor. Dikkatle izliyoruz. Mehmet Çil yanlış bir pas. Remzi'ye pas oluyor. Remzi karşı karşıya. Vuruşunda top direğe de vuruyor ve filelere gidiyor. 29. dakika Türk Ocağı Hamitköy deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Mehmet Çil'in yanlış pası Remzi'ye adeta asist oldu ve Türk Ocağı'nı 1-0 öne geçiriyor Remzi. Bu sezonda ilk golünü atıyor. Büyük sevinç var Türk Ocağı futbolcularında. İbrahim ortasında savunmadan seken top. Bilal vurdu, fark 2'ye çıktı. Dakika 35, Türk Ocağı ikinci golü bulup rahatlıyor. Duran top organizasyonu İbrahim'in ortasında savunmadan dönen topu güzel tamamladı Bilal. Bu pozisyonda kısa süreli bir tartışma var İbrahim Güler ve Remzi arasında. Dördüncü hakem İsmail Ercan ve futbolcular ayırıyor.
İbrahim de geldi oraya. Olaylar büyümeye yüz tutuyor ancak iki takım oyuncuları da olayları sakinleştiriyor. Osman Özpaşa yanına çağırdı İbrahim Karadal'ı ve bu pozisyonda kart gösterecek genç oyuncuya sarı kartla cezalandırıyor İbrahim Karadal'ı 43. dakikada. Bilal'ın uzun kullandığı top. Türk Ocağı ataklar gelişiyor. Dani'den seken top. İbrahim, Remzi'nin müdahalesi. Cevdet pasında İbrahim Karadal çok sert bir hareket. Yerde kalıyor. Mehmet Çil Hamitköy'de ikinci sarı itirazları var Hamitköy futbolcularında. 2 dakika önce sarı kart görmüştü İbrahim Karadal ancak Osman Özpaşa devam kararı verdi. Doğukan'ın pası Remzi karşı karşıya pozisyonda offside'da kalıyor ve ilk yarı skoru Hamitköy 0, Türk Ocağı 2. İtirazlar var Hamitköylü futbolcularda. İkinci devreye Türk Ocağı'nın vuruşuyla başlanıyor. Zorlu deplasmandan 3 puanla dönmek istiyor artık Türk Ocağı. Ligde galibiyeti yok. 1 puanı var Türk Ocağı'nın. Hamitköy ikinci yarıda farkı azaltma çabaları. Bu pozisyonda Kandi'nin Burak'a yaptığı hareket. İtirazlar var Hamitköy'de. Sarı kartla cezalandırıyor Kandi'yi Osman Özpaşa. Sağdan gelişiyor Hamitköy atağı. Mert Ateş ileriye çıktı bu dakikada. Ortasını yaptı. Toykan vurdu, bomboş pozisyon dışarıya gidiyor. Net bir pozisyon Hamitköy adına kaçıyor. Türk Ocağı'ndan Doğukan'ın vuruşu dışarıya gitti. Günün başarılı ismi Doğukan şanssızlığını kıramadı bu pozisyonda da. Bilal'ın uzun gönderdiği top. Bomboş savunma arkasında Kandi topla buluştu. Kandi içeriye pası Cevdet. Cevdet'in pası Remzi'ye, vurmakta gecikti Remzi. Savunma dikkatli bu pozisyonda ve 3. golden oluyor Türk Ocağı bu pozisyonda. Çıkarken topu kaptırıyor Hamitköy. Remzi topu aldı. Remzi karşı karşıya gole gidiyor Remzi. Vuruşu kötü, dışarıya gitti. Zeminin azizliğine uğradı Remzi. Topu dışarıya gönderdi bu pozisyonda. Hamitköy en azından bir gol diyor. İbrahim'in uzun pası, çok sert bir müdahale, yerde kaldı. İlker Toykan ceza sahası içerisinde kaleci Mehmet Emin'in hareketi ve penaltı. Penaltı 70. dakika. Toykan topun başında. Toykan kaleci ve topu ayrı köşelere gönderiyor. Farkı 1'e indiriyor Hamitköy. Umutlanıyor bu golle. Toykan Hacet'in golü. En azından bir puan istiyor Hamitköy bu karşılaşmada, evinde oynuyor. Maçın son dakikaları artık. Doğukan orta sahada kazandı topu. Savunma arkasına pası, oyuna sonradan dahil olan Ali Avcısoy'u kaleciyi çalımladı ancak top ayağından açılıyor. Ali'nin bu pozisyondan da yararlanamadı Türk Ocağı takımı. Son dakikalar artık Hamitköy atağı, Taner Ateş, Mehmet Uçar mücadelesi. Taner Ateş yerde kalıyor. Penaltı beklentisi Hamitköy'de ancak pozisyona çok yakın Osman Özpaşa devam kararı veriyor ve mücadeleyi konuk Türk Ocağı 2-1 kazanarak ligdeki ilk galibiyetini alıyor.